Bugün mid'de Zed oynayacağız.
Thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting it. Forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold.
Arkadaşlar selam. Bugün mid'de Zed oynayacağız. İlk Zed videomun üzerinden bayağı bir geçmişti. Onu zaten biliyorsunuz diğer serverda atmıştım. M S falan vardı. Şimdi yeniden Zed'e başlayalım. Orman oynayacağımı söylemiştim ama mid oynayacağım gibi duruyor. Yani mid orman karışık olacak. Videolar genellikle mid ve orman videoları olacak ve mid ağırlıklı olacağını söyleyebilirim. Globale kasacağımız hero'lar olacak. Bakalım neler neler yapacağız göreceğiz. Şu anda da kasabilirim ama pek uğraşmıyorum açıkçası. Çünkü öyle şeyler sıfırlanacak. Ligler ve hero'lar sıfırlanacak. Yine de lig kasıyoruz tryhardlaşmak için. Yani oyundan kopuk oynamıyoruz. Bayağı oynuyoruz. Ama hero kasma konusunda şu an bütün hero'ları oynuyorum. Öyle bir hero kasma derdim yok. Oyun sıfırlandıktan sonra çatır çutur başlayacağız. Onu söyleyeyim. Oyunumuza odaklanalım. Zed'den bahsedeceğim. Skill'lerinden de bahsedeceğim. Önce bir totem atabiliriz. Buraya her zaman totemimi atıyorum. Rakip ormancıyı görebiliyoruz. Bizim ormancı ona göre oyunlar oynayabiliyor. Alev ejderi var bu arada. Ona göre oynamam gerekiyor. Ahri'den hasar yemek istemiyorum. Farm kaçırmak da istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş anlatacağım. Q'muz bir tane şuriken atıyor. Bu şekilde hem farm'a hem de adama değdirmeye çalışabilirsiniz. Temel hasar skillimiz aslında Q. Kombomuzda da temel hasar skillimiz Q. O yüzden Q'yu tutturmak Zed'de çok önemli. Hiç dürtülmeden uzaktan farm da yapabilirsiniz. Çok rahat şekilde Q'nuz dönüyor. Onu söyleyeyim. Bu arada olay var. Oraya oynarız ama önce şurayı ittireceğim, öyle geleceğim. Tamam. Geliyorum, geliyorum. Oynarız oraya. Geldim kardeşim. Sen bir öl. Tamam. Gölgem geldi. Hop geri geldim. Çok güzel. Devam, devam. üç mü geliyor? üç mü geliyor? Boom. üçte üç. Hadi bakalım. Çok güzel başladık. Bunu çalalım bu arada. Aldıralım bizim ormancıya. Rakibe cezasını verelim.
Bu tür olaylarda lütfen kör mid oyuncusu olmayın arkadaşlar. Bakın bu oyunda görmek çok önemli. Mutlaka gözünüz haritada olsun. Hani olay yakınımda ama uzağımda olsa da giderdim. Bizim ormanı bassalardı mesela blue buff'ı, ben buradan giderdim. Red'i bastıklarında gidin. Ya skor çıkarırsınız, çıkarmasanız bile rakip ormancının flash'ını falan alırsınız. Her türlü kârdasınız. Skill'lerimiz, W skill'imiz gölge atıyor. İstediğiniz yöne atabiliyorsunuz ve daha sonra o gölgeye gidebiliyorsunuz. Tekrar kullandığınızda Ahri'ye bir combo deneyeceğim. O komboyu göstereyim. Değmedi diğer şuriken. Değseydi bayağı hasar vuracaktık. Elektrik verle birlikte. Tamam, güzel. O da iyi dürttü, ben de. Ve W'müz sizin skill'lerinizi taklit ediyor. Siz Q attığınızda gölgenizde atıyor. E attığınızda atıyor. E'miz çok basit bir skill. Sadece etrafında dönüyor. Yani fazla bir açıklaması yok. Gölgeyle birlikte attığınızda adamı yavaşlatıyor. Bu arada ultim var. Bu adamı oynayabilirim. Ama itemim bitti. Tertemiz itemimi almak istiyorum. Çok öndeyiz. Öndeliğimi kullanmak istiyorum. V burada bu arada. Bu adam yoksa üzerime oynamaz. Aynen. Şurayı hızlıca temizleyelim. Çok güzel hasar vurduk. Temiz. Girecek misin? Geliyorum. Geliyorum da. Lee Sin'i kesmesin. Üzerine yürüyelim. Tamam. Buradan çıkmamız gerekiyor. Dur bakalım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bekle. Şuraya gölgemi atacağım. Hop. Çok güzel. Tamam, çok güzelsin. Çıkayım. Yalnız tutuştur. Ne? Şaka gibi. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Adam tutuştur girdi. Onu unuttum. Ormancı, rakip ormancıda flash yok. Üstüne bir de Lee Sin'in patlama şeyini kullanınca bana da çarptı. Eyvah diyorum. İşte item almamanın zararları. Arkadaşlar bu oyunda iteminiz bittiğinde kesinlikle bakın ejder falan alınmayacaksa kesinlikle beklemeden item almaya gidin. Altını çiziyorum. Güzel. Onu da keserler mi? Oynayabilirim aslında ama gerek yok. Ultimizden bahsetmedim. Ultimiz adamın üzerine bir ışınlanıyorsunuz ve ışınlanırkenki konumunuza bir tane gölge bırakıyor. Daha sonra adama hasar vurmaya başlıyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz. Ultinize tekrar geri dönebiliyorsunuz. Aynı W'deki gibi. Güzel dürttük. Ve ne kadar hasar vurduysanız kombonuzda ultiniz daha sonra o kadar patlayarak hasar vuruyor. Geliyorum. Oraya oynarız. Öldü mü? Ölmedi mi? Tamam, ben keseceğim onu. Selamun aleyküm kardeşim. Güzel. Tertemiz bir kill. Ona da geliyorum.
Tamam. Devam et, devam et. Güzel, geldim. Sen bir öl bakalım. Tertemiz. ikide ikimizi de bottan aldık. Bu kadar basit. Onu da keseriz. Ultim var. Geldim geldim. Ölmeyin mi? Tamam. Tutuşturumu da attım. Öl bakalım. Hop. İşte bu kadar kardeşim. İşte bu kadar. Tamam. Lee Sin de midi tutmuş. Arkadaşlar bu kadar basit. Mid oynarken mutlaka roam atın. Mid'e çakılı kalmayın. Adamı rahatça düşürebiliyorsanız dünkü Akali'deki gibi mesela o zaman kesin. Ama bu tür durumlarda hem midde öne geçtik hem de gidip sürekli roam atabiliriz. Bot lane'den yani ejder koridorundan çok rahat kill çıkarabilirsiniz. Ona ama açılmıyor. Dikkatli oynuyor aynen. Güzel, yine dürttük. Şunu da alalım. Bir tur üste de gidebilirim. İtemim bitmek üzere aslında. Orayı bir tur deneyebiliriz. Geliyorum, geliyorum. Oo, gösterdim, umarım çıkar. Tamam, güzel. Bir tur daha midi itelim. İtemimi bitirmek istiyorum. Öyle base atacağım. Yaklaşırsa kombolayacağım. Ne oluyor orada? Gel bakalım, şöyle bir dürtelim. Tamam. İtemim bitti. <laughs> Şu an dönmem lazım ama midi itmek istiyorum. Umarım ölmem. Orada ne oluyor? Oo, geliyorum geliyorum. İtemi unutun. İtemi unutun. Şu an acil durum. Bekle. Hadi. Gel bakalım. Önce sen. Tamam. Onu da keseceğim. Vur. Q. Çok güzel ve işte bu kadar. İşte bu kadar. Yalnız ölmeyeyim. Hayır. <laughs> Kötü oldu, kötü oldu. Tam şımarıyordum. Bakın tam şımarıyordum ki tokadı yedik ağzımıza. Hiç sıkıntı yok. Orayı çok güzel topladık. İki tane itemimiz bitti. Üstüne botumuzu da alalım. Bekleme süresi botu tercih ediyorum. Zed'de bekleme süresine önem veriyorum. Burada bu arada bekleme süresi değil de yetenek hızı olarak geçiyor. Zhonya alacağım bu arada. Vi'ın ultisi için Zhonya alacağım. Onu hiçbir şekilde dodge'layamıyorsunuz. Çünkü sadece Zhonya basabilirsiniz üzerinize gelirken. Botta bu arada üçte üç attılar. Çok iyi oynadı bizimkiler. iki girdik arkadaşlar. Bot pireyiz. Diğer pirelerim botta yani Hilmi ile birlikte.
Buralar totemsiz. Tamam. Geliyorum, onu keselim. Nereye gidiyor? Gel bakayım buraya. Tamam. Devam edebilirim. Güzel. Hop, tertemiz. Bu şekilde kombomuz bu arkadaşlar. Adamı kesiyoruz. Ultimize geri dönüyoruz. Böyle diyorum ama Zed'de bir milyon tane combo var. Bu birazcık öğretici gibi olduğu için çok hard kombolar yapmaya uğraşmayacağım. Ama çok deli Zed bu arada, güzel çekti.
Vadinin alametini katletti.
Hop, geri geldim, tutuştur. Tamam, ölecek. <laughs> Güzel, tertemiz, yan bakalım kardeşim. Yine ateşe veriyoruz rakibi her zamanki gibi. Şurayı itelim. Yani bu hero'yu çok fazla oynayacağım. Ciddi anlamda spamleyecek derecede oynayacağım. Çok deli Zed videoları gelecek. Onu söyleyeyim. Bütün midlerle zaten gelecek.
Bu şampiyona saldır.
O adam nereye gitti acaba? Direkt Jinx'i de kesebilirim. Lane'e devam edecek sanırım. Selamın aleyküm değil, adam geri dönmüş. Selam veremedik. Kötü oldu.
Katledildi.
Önüme düşecek. Hop. Ah be. Şunu ultileyeceğim. Ölecek bu arada. Tertemiz oynadık. Hop, tamam. Bu da bir kombolardan birisi.
Katletti.
Devam etsem mi kaşınıp? Zhonya'm var çünkü. Güzel.
İkide iki. Aman vermiyorsun.
Arkadaşlar tam bir açız bu el, farkında mısınız? Her yere gidip gidip killleri alıyoruz. Cidden karnım da aç bu arada. <laughs> O yüzden olabilir. Bir itemimizi alalım.
Rakibin kulesi
Zed'e kastığım bu bu şekilde hem bekleme süresi hem de zırh delme odaklı. Aynı zamanda tek atabiliyoruz. Bekleme süresine çok önem veriyorum çünkü kombolardan sonra iki saat gölgelerimi falan beklemek istemiyorum. Çok rahat bir şekilde komboyu yaptıktan sonra bile yeni kombolar yapabiliyoruz. Oraya oynarız. Şöyle iyice bir arkalayalım, bir yılanlık yapalım, durun. Oo, kardeşim gel bakalım. Yalnız flash attı. Ben de attım. Yok. Daha fazla zorlayamadım. Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim. Ah be.
buraya kadar.
Önce şunu bir keselim. Tamam. Bu arada Zhonya'm var. Ama adamın haberi yok. Çaktırmayın. Gel beni kes. Gel beni kes. Tamam, aynen. Hop Zhonya. Öldün kardeşim. Tertemiz. Bu kadar basit. Yalnız yine şımarmayalım. Kafamıza birileri atlamasın. Bir base atalım. Güzel. Zed'imiz bu şekilde. Yalnız. Oo. Oo.
Ultim gelmek üzere bu arada. Çok güzel çektin. Çok güzel be. <laughs> Adam ilk önce Hilmi çekti. Sonra Lee Sin ultiledi, adamı evinden götürdüler. Çok tatlı bir oyun dönüyor bu arada. Bayağı zevkli. Oo. İyi ki bir şey dedik. İyi ki bir şey dedik kardeşim. Hemen sur verin. Sıkıntı yok. Daha bir sürü kombolar yapacaktım. Fena fena şeyler yapacaktık ama rakip direkt sur verdi. Hiç sıkıntı yok. Çok tatlı bir oyundu açıkçası. Ben çok eğlendim. Ve Zed'i de gösterebildiğimi düşünüyorum. Ama bakın altını çiziyorum. Bu daha hiçbir şey. Bunu tekrardan söyleyeyim. Çıldıracaksınız. Bir skor tablosuna da bakabiliriz. Şöyle pirelerimizi beğendik. on dört iki iki, on altı skorda etkimiz var. Gayet de on numara bir oyundu. Zed'den de güzelce bahsettiğimi düşünüyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve öğrenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
They followed the wrong master. None escaped their shadow.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.